Ay.
Ne oldu Pisi? Neden böyle telaşlısın?
Evimin yolunu bulamıyorum Cucu. Galiba kayboldum.
Aa, gerçekten mi? Evine nasıl gideceğini bilmiyor musun yani?
Bilemiyorum.
Ne oldu Pisi?
Bir koku alıyorum Cucu.
Ne kokusu?
Ay, galiba kara karga geliyor.
Sakin ol Pisi.
Guak, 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 guak.
Ay.
Gak, gak. Oo, pisicik de buradaymış. Sorsam acaba ne yapmaktaymış gak.
Kayboldum kara karga.
Demek kayboldun. Vay, gak. Pisi kaybolmuş. Ne? Pisi kaybolmuş. Aa!
Kara karga, sen buraları biliyorsundur. Evime nasıl gideceğini bana söyler misin?
Bana ne? Niye söyleyecekmişim? Söylemem. Söylemem tabii. Aa, niye söyleyecekmişim?
Ben nasıl yönümü bulacağım peki? Annem, babam, kardeşlerim beni çok merak ederler. Ne yapacağım ben şimdi? He? Oo.
Yolu ben sana söyleyemem. Ama eğer kullanmayı bilirsen bu pusula seni evine götürür gak.
Pusula mı?
<laughs> Evet Pisi, bu bir pusula.
Pusula ne işe yarar Cucu?
Pusula yol gösteren bir alettir Pisi. Gemi ve uçak yolculuklarında, gece olduğunda, siste yürürken, nerede olduğumuzu bilmeyecek kadar kaybolmuşken bize yönümüzü gösteren bir alettir.
Ya. Teşekkür ederim kara karga. Sen iyi kalpli bir kargasın.
Yok canım, öyle içimden geldi. Kolay gelsin sana hadi. Kara karga vın uçtu gitti. Gak guak.
Pisi, sen yönleri biliyor musun?
<laughs> Evet, doğu, batı, kuzey, güney.
Aferin sana. Evet, 4 tane ana yön vardır. Doğu, batı, kuzey ve güney. Bak şimdi, pusulanın içinde kırmızı uçlu bir iğne var. Gördün mü?
Aa, evet gördüm Cucu.
İşte o iğne her zaman kuzeyi gösterir. Böylece diğer yönleri de ona göre bulmuş oluruz.
İğne kuzeyi gösteriyorsa burası güney, burası doğu, burası da batı. <laughs> Hayatıma hoş geldin pusula. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Pusula. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Pusula. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni Öğrendim. Pusula. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi ben de kendi pusulamı çizeceğim.
Merakla bekliyorum Pisicim.
İşte yönümüzü bulmamızı sağlayan bir araç. Pusula, benim pusulam.
<laughs> Pusulan harika görünüyor Pisi. Yine ne oldu Pisi?
<gasps> Bir koku alıyorum cücü. Sanki Pan beni buldu, buraya geliyor.
Ay amanın, işte buldum seni Pisi. Ay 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 ay.
Sakin ol Pan, ben iyiyim.
Neredesin sen Pisi? Her yerde arıyorum seni. Niye buradasın peki Pisi?
Kayıp oldum Pan. Evin yolunu bir türlü bulamadım.
Kutlu olsun ki ben seni buldum. <laughs> Gel bak, bu taraftan gideceğiz evimize, gel.
Ay.
Ha? Ha. Bu taraftan gideceğiz. Kuzey bu taraf. Ha? Ay. Ben nereden geldim ki? Ay başıma gelenler. <laughs>
Merak etme Pan, evimizin yolunu bulacağız.
Ama nasıl?
Tabii ki de bir pusula sayesinde.
Pusula mı? O ne ki?
Bak şimdi, işte bu bir pusula. Yönümüzü bulmamızı sağlıyor. İçindeki bu kırmızı iğne her zaman kuzeye gösteriyor. Böylece kuzey, yani bu yola giderek evimizi bulabileceğiz.
<laughs> Pusula.
Evet, bu bir pusula. <laughs> Bakalım pusulamız ne diyor?
Şu taraftan diyor. <laughs>
Ama buradan karşıya geçemeyiz ki. Keşke şu sarmaşığı tutmanın bir yolu olsaydı.
Amanın, ben bu hareketi biliyorum. Kesin kara karga geliyor. Yandık, yandık. Ha?
Gak gak. He? Ne oldu? Hala evinize gidemediniz mi siz?
Gidemedik kara karga.
Hı? Nasıl yani? Bize engel olmayacak mı bu karga?
Karga bugün bize yardım etti. Aslında o çok iyi kalpli. Sadece bazen biraz yaramazlık yapıyor. Aslında Pan, karga bizi çok seviyor.
Evet, ben seviyorum yaramazlık yapmayı Gak. En çok da pisiyle Pan'ı kızdırmayı Gak. Ama bugün canım kızdırmak istemiyor Gak. Hatta içimdeki ses size yardım etmemi söylüyor Gak.
O zaman durma karga, bizi ulaştır şu sarması.
Bugün inanamıyorum duyduklarıma. Meğer yardım da edermiş bize kara karga.
Tabii ya.
Tut bunu Pan.
Gak.
He, amanın. Ay geçtim ben de, geçtim.
Hop, <laughs> Teşekkürler Kara Karga. Biz seni hep çok seviyoruz aslında. Bazen bizi kızdırsan da bizim yaramaz arkadaşımızsın sen aslında.
Seviyorum aslında sizi ben de. Aman be, siz de iyice duygusal yaptınız beni de gak gak.
Bulduk, bulduk pisi.
Evet, bulduk güzel arkadaşım.
Evimizi bulduk. Yaşasın.
Tabii ki Kara Karga ve pusula sayesinde.
Saklanmış sanırım. Hadi beraberce onun nerede olduğunu bulalım.
<laughs>
Pisi, neredesin? Pisi'nin nerede olduğunu görüyor musunuz çocuklar? <laughs> Evet, işte orada. <laughs> Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu. Yine buldunuz beni. <laughs> Şey Cucu'm. Canım ne yapmak istiyor biliyor musun Cucu'cum?
Ne yapmak istiyor Pisi?
<laughs> Bil bakalım kartı oynamak.
<laughs> Tamam, hadi oynayalım.
Ha?
Bil bakalım bu ne Pisi?
Aa, çok değişik bir araç. Araba gibi tekerlekleri var.
<laughs> Evet, bu bir traktör Pisi. Traktör de araba gibi bir taşıttır.
Çok güzel. Peki traktör ne işe yarar Cucu?
Traktör daha çok tarlalarda toprağı havalandırmak için kullanılır Pisi.
Bu arkasındaki yere değen şey ne peki?
İşte traktörün toprağı havalandıran kısmı orası. Adına da pulluk deniyor.
Pulluk mu? Bunun adı pulluk mu?
Evet canım, traktör çok güçlü bir araçtır Pisi. Pulluğun tırnakları böyle toprağa batar ve traktör hareket ederken bu tırnaklar toprağı kaldırır ve toprağın havalanmasını sağlar.
Toprağı niye havalandırırız peki Cucu?
Havalanan toprak da sağlıklı olur ve üzerinde daha çok meyve ve sebze yetişir.
He, harika. Bu bir traktör. Ha. Ama bu traktörün pulluğu yok. Başka bir şey var.
Evet, traktörün arkasına böyle kasa konduğunda tarlada yetişen ürünleri kolayca taşıyabilirsin. Yani traktör çok işe yarayan önemli bir araçtır Pisi.
Hayatıma hoş geldin traktör. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Traktör! Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Traktör! Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim.
Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi ben de kendi traktörümü çizeceğim.
Merakla bekliyorum Pisicim. Hadi çocuklar, siz de kağıt kalem alıp Pisi ile birlikte bir traktör çizin.
İşte hem toprağı havalandıran hem tarlada yetişenleri taşıyan harika bir araç. Benim traktörüm. <laughs>
<laughs> Traktörün harika görünüyor Pisi. Ne oldu Pisi?
Bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> ben buraya geliyor.
Merhaba Pisi. Merhaba Cucu. Ha?
Merhaba Pan.
Merhaba Pan. Yine nedir bu telaşın?
Evet Pan, neyin var?
Ay, ay bir bilseniz ne kadar çok zor durumdayız. Ay çok zor durumdayız. Ay.
Aa, neden Pan?
Tarlamıza sebze ekmiştik. Ama toprağı yeterince iyi havalandırmadığımız için sebzelerin her biri çıkmamış. Annem bugün Pin'le yeniden toprağı havalandırmamız gerektiğini söyledi.
Ya.
Ama toprağı havalandırmak çok zor bir iş. <laughs> Geçen sefer el aletleriyle havalandırmayı denemiştik ama çok zorlanmıştık. Şimdi nasıl yapacağız bilmiyorum. Günler sürüyor, günler. Koca tarlayı havalandırmak çok zor. <laughs>
Aa, ben ne yapabileceğimizi buldum.
Ne buldun Pisi?
Hiç merak etme sen arkadaşım. Bir günde hemen tarladaki toprağı havalandırabileceğiz.
Nasıl yapacağız bunu peki Pisi?
Tabii ki bir traktörle. <laughs>
Traktör mü? O nedir?
Bak şimdi işte bu bir traktör. Bu arkasına takılan da pulluk. Senin el aletlerini yaptığın gibi toprağı havalandırıyor. Ama sadece üzerine binip onu araba gibi kullanman yeterli. Yani hiç yorulmuyorsun. Hem de çabucak bitiyor. Anladın mı?
İnanamıyorum, bu harika. <laughs> Traktör.
Evet, bu bir traktör. <laughs> Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Hadi traktörümüze binip tarlaya gidelim.
Evet, ne duruyoruz o zaman? Hadi yola çıkalım. Annem ve Pin buna çok sevinecek.
Hadi bizi tarlaya götür traktör.
Harika.
Ne oldu pisi?
Eyvah! Kara karga geliyor.
Eyvah! Tarlaya girmemize engel olacak bu karga.
Dur telaş yapma Pan. Şimdi kovalarız onu, merak etme.
Kara karga yeter, peşimizi bırak. Aklını başına al, önüne bak.
Dinlemezsen sözümüzü yanarsın vallahi.
Niye yanacakmışım?
Kara karga, kara karga, sakın gelme bu yana.
Gidiyoruz traktörle tarlamızı sürmeye.
Eğer bize engel olursan küseriz, hiç konuşmayız seninle.
Ha? Aman be, siz de. İyi işte, gittim o zaman ben de.
Yaşasın, kovalamayı başardık.
Başardık. Başardık.
Hadi tarlaya varalım artık.
Biz geldik kardeşim.
Günlerce bu tarlayı havalandıracağız. Çok yorulacağız.
Hayır Pin, düşündüğün gibi değil. Hiç yorulmadan bu işi bitireceğiz.
Ama nasıl?
Traktörle.
Merhaba Cucu.
Merhaba Pisi. Bugün pek neşelisin.
Evet Cucu.
Ne güzel. Özel bir sebebi var mı?
Pan'la buluşacağız birazdan.
Ya.
Piknik yapacağız birlikte.
Çok hoş. Neler var bakalım piknik sepetinde?
Somuncu babadan taptaze ekmek aldım. Yumurta, ayran ve bal var.
Harika. Sağlıklı besleniyorsun Pisi. Aferin sana. Kahvaltıda ayran mı içiyorsun sen?
Evet Cucu. Ben ayranı sütten daha çok seviyorum.
Ayran sütten daha faydalıdır zaten Pisi. <laughs>
Panda tulum peyniri getirecek.
Oo, peynirsiz kahvaltı olmaz değil mi?
Evet Cucu.
<laughs> Size şimdiden afiyet olsun canım.
Teşekkürler Cucu. Aa, kara karga.
Merhaba Pisi Guak.
Merhaba kara karga.
Neden şaşırdın beni görünce?
Ben Pan'ı beklerken sen gelince şaşırdım biraz.
Beni gördüğüne sevinmedin galiba.
Olur mu öyle şey? Biz Pan'la piknik yapmak için burada buluşacaktık.
Piknik mi? Oo, çok şanslıyım. Karnım da zil çalıyordu.
Ha?
Karnından zil sesi gelmiyor ama. Neden gülüyorsun? Karnım zil çalıyor demedin mi?
İlahi pisi, o bir deyim. Yani karnım zil çalıyor demek, çok acıktım demek Guak.
Ben de gerçekten karnından zil sesi geliyor sandım.
<laughs>
Panda nerede kaldı? Benim de karnım zil çalmaya başladı.
Dur bir dinleyeyim. <laughs>
Bu ses de ne acaba?
Gelene baksana pisi.
Pan.
Merhaba kara karga, merhaba pisi.
Merhaba Pan.
Merhaba Pan. Seni merak etmeye başlamıştım. Nerede kaldın?
Pisi haklı. Açlıktan ikimizin de karnı zil çalıyor. Getireceğim peyniri bekliyoruz.
Sizi gidi peynirciler sizi.
Elindeki nedir Pan?
Tulum.
Tulum mu?
Evet kara karga.
Biz tulum peynir diye bunu mu yiyeceğiz yani?
Oo, bu tulum peyniri ise eğer bu beni bir ay doyurur yahu. <laughs>
İlahi çocuklar, bu peynir değil.
Ne peki?
Bu bir çalgı pisi.
Çalgı mı? Bir yaşıma daha bastım.
Evet kara karga, tulum üflemeli bir çalgıdır. Tulum peyniri değil yani.
Tulum peyniri getirecek dediydi pisi. Peynir getirmedin mi yani?
Peynir de getirdim, merak etmeyin.
Ben anlayamadım Pan. Bu bir çalgı diyorsun ama bu kocaman şeyden nasıl ses çıkıyor ki?
Bu kocaman dediğin şey deriden yapılıyor ve içine hava üflenerek şişiriliyor pisi. İçine iki tane düdük yerleştiriliyor.
Ya. Düdük mü?
Evet, üflendikçe içine hava doluyor ve böyle hava içeride sıkıştıkça da düdüklerden çıkmaya çalışırken ses çıkıyor.
Çok değişik bir çalgıymış tulum Pan.
Evet, değişik bir çalgı.
Hadi hemen tuluma hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekelim. Tulum. Hayatıma hoş geldin tulum.
Bir sorum var size.
Nedir kara karga?
Peynir bir çalgı mı yani? Şimdi benim biraz kafam karıştı da.
<laughs> Ah kara karga, çok komiksin.
<laughs> İlahi karga.
İyi de o zaman neden peynirin ismi tulum? Ben de bunu anlayamadım.
He? Evet Pan. Neden peynirin ismi tulum?
Cevabı çok basit. Tulum çalgısının burası doğal deridir. Bu derinin adı aslında tulum. Derinin adı çalgının adı olmuş. Tulum peyniri de bu doğal derinin içinde bekletiliyor. Bu yüzden de adı tulum peyniri.
He, anladım.
Ha şimdi ben de anladım ve rahatladım. Oh be!
Hadi bize azıcık tulum çal Pan. Biz de horon tepelim.
Tamam.
Horon tepmeye bayılıyorum.
<laughs> Cidden çok eğlenceli horon. Hadi artık çıkarın şu yiyecekleri.
Aman Pan, kara karga bayılmadan başlayalım pikniğe.
Tulum peynirini alayım lütfen.
İşte peynir.
Ha? İnanamıyorum.
Ne yaptın kara karga?
Olamaz, çok özür dilerim. Hemen gidip onu yakalayacağım.
Dur gitme, gitmene gerek yok.
Hemen buraya gel peynir, kaçma benden. Oh. Ha? Ya. Oy. Ah. Çok özür dilerim sizden. Açgözlülüğümden oldu her şey. Ah benim kalın kafam. Gitti güzelim peynir.
Üzülmene hiç gerek yok kargacığım. Çünkü Pan'da kocaman bir peynir daha var bak.
İnanamıyorum.
Hey hey, sakin ol kara karga.
Bugün pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Arpa mı? Tuluma mı? Trompete mi? <laughs> Evet doğru, tuluma. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir tulum çizin. <laughs> O öyle güzel kalpli işte pisi pisi. Sever öper herkesi işte pisi pisi.